Merhabalar. Canlar hoş geldiniz. Hepinize günaydın. Bu bizim sabah falımız olacak. Hadi niyetlenelim bakalım. Neyse halimiz, o çıksın falımız. Şimdi şöyle bir bakalım. Şurada tek başına bekleyen biri var. Hatta biraz burada adam adam bir şeyler çıkmış bak. Şimdi iki tane ufak çocuk. Bir tane kız çocuğu, bir tane büyük erkek çocuğu, bir anne baba bak. bir, iki, üç, dört çocuklu bir aile bunlar. Evet, bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu, iki tane de ufak çocuk var. Bunlar bak anne babanın kafaları çok birbirine uygun gibi görünüyor. Yani ikisi de bir, ikisi de ikisinin aklı da aynı. Ve diyor ki burada da çocuklar var. Şimdi bunlar ya birini bekliyorlar, ya birini bekliyorlar, ya bir şeyi bekliyorlar. Ve burada yalnız bak her tarafları çok aydınlık çıkmış. Yani çok büyük sorunları yok gibi görünüyor. Evet ve burada yollar var ya. Yollar açılmış önünde. Önünde yollar açılıyor. Bir yola gideceksin belki de. Şimdi belki de bu senin ailen olabilir. Belki de hani böyle ne bileyim ufak kardeşlerim vardır. Bunlarla alakalı kafanda düşüncelerim vardır. Olabilir. Gözyaşlarım var. Hadi inşallah bunlar sevinç gözyaşları olsun. Evet biraz sıkıntım var gibi görünüyor. Biraz sıkıntılı çıkmışsın. Yani bir de yani birçok şeye kırılıyorsun. Bak var ya böyle hani hep şimdi bu aralar bize çıkıyor ya böyle bir bir ruh halin <clears throat> yani ruhun karışık gibi, nasıl söyleyeyim sana? Nasıl söyleyebilirim? Bugünlerde kendini çok da iyi hissetmiyorsun. Yani böyle bir bir sıkılmış, bir bunalmış, bir daralmış gibi hissediyorsun. Hani böyle nerelere sığacağını taşıyorsun. Yani içinden böyle öfken, ne bileyim böyle birilerine olan öfken, birilerine olan nefretin böyle içinden taşacak sanki. O kadar olmuşsun yani. Hatta böyle gün içerisinde öfkeli öfkeli konuşmalar yapıyor olabilirsin. Hani mesela birisi sana bir şey soruyor. Anneye gömleğim nerede? Ne bileyim ya git odana bak falan gibi. <laughs> Yani böyle konuşmalar tabii yapmasan iyi olur ama sen de bir, bir böyle patlamak üzeresin. Yani bak şurada görüyor musun? Bak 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 bak. Şurada kollarını açmışsın. Bir kadın, bir çocuk. Hatta çocuk burada zannediyorum ki bak. Ay kız ilkokula mı gidiyor çocuğun? Allah seni kahretmesin. Burada böyle önünde defter kitap var. Vallahi işte biz de onlardan gelecek. Ay onlar nefret şeyler ya. Bakar mısın? Burada biri var. Bu anne muhtemelen. Burada iki tane çocuk var. İki çocuk da masanın üstünde ders çalışıyorlar. Şimdi şurada zannediyorum ki bu Anne bu sensin. Evet evet sana <laughs> söylüyorum. Bak bu sensin, çocuğa okuma yazma mı öğretiyorsun? Bunlar çok sıkıntılı. Şimdi diyor ki evet burada biraz zorlanacaksın ama öğreniyorlar. Merak etme, öğreniyorlar. Evet ama çok zorlanıyorlar. Fakat bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim bir tane öğretmenimiz vardı. Allah onu kahretsin. <laughs> Tövbe estağfurullah, tamam Allah onu kahretmesin ama ay çok manyak bir adamdı ya. Var ya hem çocukların burnundan getiriyordu hem bizim burnumuzdan getiriyordu. Sakın böyle öğretmenin zorbalıklarıyla falan böyle çocuğu mocuğu Allah yani sakın çocuğa mocuğa vurma. Gerçekten travma olmasın. Öğreniyorlar bir şekilde. Evet zorlanıyorlar ama öğreniyorlar. Yani bizim hoca bizi de sıkıştırıyordu. Çocukları da sıkıştırıyordu. Hatta kız çocukların kafalarına kitapları mitapları vuruyormuş. Biz hep sonradan öğrendik. Bir de çocukları sıkı sıkı tembihliyormuş ki burada olan hiçbir şey eve gidip de ailenize söylemeyeceksiniz diye. Söylemiyordu zavallılar da. Hep çocuğunun ağzını ara, tamam mı? Gerek yok ki o kim de oluyor da bizim çocuğumuzu dövüyor. Ha biz zaten <laughs> biz eskiden ilkokula giderken çok dayak yiyorduk yani. Şimdi bak ciğerlerinle ilgili problem yaşayabilirsin. Üst solunum yolu enfeksiyonu gibi. Yani böyle nefes almada falan zorluk çekebilirsin. Burada hmm, ne yap? Burada kendini koru, tamam mı? Bak hastalıklardan falan koru kendini. Burada bir horoz çıkmış. Çok önemli. Üç vakit içerisinde bir üç rakamı var burada. Üç vakit içerisinde büyük ses getirecek haberler alacaksın ve bu haberlerin ardından bir yola gideceksin diyor. Şimdi eğer sen böyle ilkokula giden, hani ilkokul çağlarında olan çocukların varsa vallahi biraz çok fazla masraflar yapabilirsin bak. Hepsini söyledim. Biraz az çok fazla. Yani bir, burada fazla masraflar oluyor maalesef. İşte ne bileyim okula temizlikçi tutulacak, e, sınıfa perde alınacak, öğretmene bilgisayar alınacak falandı filandı, bizden hepsini almışlardı. İnşallah şimdi öyle değildir, sizden almıyorlardır ama burada çok masraflar var gibi görünüyor. Biraz bu masraflardan dolayı sıkıntı çeke, sıkıntılar yaşayabilirsiniz bak. Görüyor musun? Bir dilek yapmışsın. İki vakit içerisinde bak burada bir iki rakamı var. İki vakit içerisinde dileğin hem de birbirine bağlantılı olarak iki tane dileğin gerçek olacak diyor. Önünde aydınlık, tertemiz bir yol var. Şimdi burada bir buradaki yılanı görüyor musun? Bak kafasını kopartmışsın kız yılanın. Aferin sana bak. Aha gördün mü yılan? Bak boynu, boynunu vurmuşsun yılanı. Yılanı yakalamışsın. Yılanın boynunu vurmuşsun. Tamam artık daha bitti. Daha bitti, ondan bir şey olmaz daha artık. Burada ufak tefek hala dedikodular var ama çok önemli dedikodular değil. Çok önemsiz. Artık iyice önemsizleşmiş. Yılanı vurdun ya kafayı yılanın, herkes korktu. <laughs> Şimdi şurada bir anahtar çıkmış bak. Görüyor musun? Bir anahtar. Bir şeyler sahibi olacaksın. Burada e, bir yükseltinin üzerine çıkmışsın. Böyle oradan önünde birileri var. Birilerine konuşma mı yapıyorsun acaba? Hani ne işle uğraşıyorsun bilmiyorum ama ya da belki de bu konuşmayı dinleyenlerin arasında da olabilirsin.
Ama <clears throat> eğer bu konuşmayı dinleyenlerin arasındaysan dikkat et, adam sürekli sana bakıyor. Diyeceksin ki ay bu adam bana niye bakıyor ki böyle falan diyeceksin. Belki bir seminer gibi bir şey, belki iş yerinde bir şey. Hatta biraz ürkebilirsin. Ay bu vallahi benim, ben bunun yüzünden işimden olacağım falan gibi. Acaba bu adam beni gözüne mi kestirdi gibi, işten mi çıkartacaklar beni gibi böyle endişelenebilirsin. Birçok şeylerin gerçek yüzlerini göreceksin. Evet, birçok şeyin gerçek yüzünü göreceksin. Mia da içeride dövüş ediyor. Vallahi kedi değil dövüş horozu ya. Sonra anahtar dedik değil mi? Anahtar çıkmış. Aydınlık, temiz bir yola gideceksin. Buradasın bak, elinde bir alışveriş poşeti var. Sanki böyle bir yerlerden alışveriş yapmaya gidiyorsun. Şimdi bak alışveriş yapma. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, size ne dedim? Ne zamandır diyorum ki dışarıda vallahi deli gibi deli gibi adamlar var dışarıda, tamam mı? Sakın sakin kalın. Kalabiliyorsanız sakin kalın. Ee, vallahi ben geçen gün kalamadım yani. Siz de kalabiliyorsanız sakin kalın. Şimdi siz sakin kalmaya çalışın. Şimdi bir, iki, üç kişi. Şurada üç kişi var, şurada iki kişi var. üç kişi ile iki kişi arasında bir laf tartışması olabilir. Burada, burada sakinlik önemli, unutma. Eline bir mızrak almışsın böyle. Yani bir konuda güçlenmişsin, tamam mı? Bir konuda gücünü ispat edeceksin. Şurada kafanda soru işaretleri var. Onların hep cevapları gelecek. Burada bir at çıkmış, böyle iki ayağının üstüne kalkmış. Hani böyle şahlanmış bir at. Buradaki kadını gördün mü? Ay bu ne kız, tövbe estağfurullah. Şunun arkasına bak. Bu ne böyle şimdi? Arkasında bir şey var ya bunun. Yani bu bunun herhalde poposu değildir bu kadar, değil mi? Bak şöyle. Yani bu bir kadın ama böyle yani arkasında bir şey var. E, bu kadın ama belki tavus kuşu gibi bir <laughs> kuyruğa da benzemiyor da işte. E, tavus kuşu gibi bir kuyruğu olabilir diyeceğim ama böyle yani şöyle söyleyeyim. E, bacak taraflarında belki de çok büyük yükleri var. Yani bu hani kalçadan e, böyle diz kapağının oraya kadar gelmiş. Çok büyük yükler bunlar belki de. Hani böyle belki bu yükler sırtındaydı. Yavaş yavaş bu yükleri aşağı doğru indirmeye başladı. Artık artık bu sensen şayet. Artık e, taşıyamayacağın yükleri taşımaktan vazgeçtin. Bundan sonra diyorsun ki bana ne? Her şeyi ben mi yapacağım? Her şeyi ben yapacaksam diğerleri ne yapacaklar bu evdekiler? Evin hem erkeği oldun, hem kadını oldun, hem alışverişini yapıyorsun, faturaları yatırıyorsun, yemekleri yapıyorsun, temizliği yapıyorsun. Erkek işini sen yapıyorsun, kadın işini sen yapıyorsun. O zaman erkeğe ne ihtiyacın var? Gibi. Gibi gibi.
Evet, yollar var. Herhalde zannettim, zannediyorum ki yollara gideceksin. Sanki böyle uzak bir yere gideceksin gibi görünüyor. Valla burada bir, bir de böcek çıkmış ya. Sanki böyle bir hani kız böceği gibi, hani uç uç böceği annen sana terlik papuç <laughs> alacak var ya, o böcekten çıkmış. Bir uğur böceği. İnşallah hayatındaki uğur böcekleri şeymiş, biliyor musunuz? Hani böyle bu e, güllerin, çiçeklerin üzerinde böyle yeşil yeşil pis pis böcekler oluyor ya. İşte o uğur böcekleri onları yiyormuş. Uğur böceği bulursanız evinize götürün, bitkilerinizin üstüne koyun. Bilmiyorum siz bu sene hiç gördünüz mü ama ben hiç görmedim. Hatta ben arı bile görmedim. Evet. Burada bir fiyonk çıkmış. Aa, güzel bir şeyler olacak. Bir kutlama, bir sevinç, sevinilecek bir şey olacak. Ve hatta burada hep böyle birbirine sarılmış insanlar var. Burada bir ayakkabı çıkmış. Bir şeylerle ilgili harekete geçmek gibi. Hanenin içerisinde birazcık evet karışıklıklar var. Ya birileri bir şeyler söylüyor ama bir ama yalan ama doğru. Şimdi şuradaki başka bir şey söylüyor, buradaki başka bir şey söylüyor. Aynı konuyla ilgili hangisi yalan, hangisi doğru kafan karışmış. Ee, yani bence var ya, birine inanmak zorunda değilsin. Bırak birbirlerini, yani bunların hepsi de birbirleriyle akrabaysa eğer. Sen o akrabalığın dışındaysan belki de sen bir yengesin. Unutma ki bir aile yengeye karşıysa o aile yıkılmaya mahkumdur, değil mi? Bırak yıkılsınlar. <laughs> Burada diyor ki özellikle de sen yengeysen bırak, bırak kendi hallerine bırak, ne halleri varsa görsünler. Yıkılmaya mahkumlarsa da yıkılsınlar. Şimdi burada bir ay yıldız çıkmış. Evet, devlet kapısından gelecek müjdeli güzel haberlerim var. Şimdi bu falda birazcık böyle neşelendik ya. Allah'ım hemen şimdi orada oralardan yazacaklar. Sen insanlarla dalga geçiyorsun falan diye. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ben, ben böyle bir insanım. Yani şimdi siz böyle sevmiyorsunuz diye eğer ben bu şekilde devam etmezsem o zaman ben kendimi de, kendim olamam. Kendim olamazsam mutlu olamam. Mutlu olamadığım yerde rahat edemem. Rahat edemezsem öz güzel bakımlar yapamam. Beni böyle kabul edecekseniz edin. Etmeyecekseniz sadece ama sadece fal bakan bir kanal bulun. Böyle e, direkt böyle orada at var, kuş var, kedi var, köpek var desin, bitsin gitsin. Ama bizde böyle değil maalesef. Şurada güzel bir ay doğmaya başlıyor hanenin içerisine. Şurada minik bir keçi çıkmış. İnatlaştın bak, bir konuda inat edeceksin. Ama bu güzel bir inat olacak. Yani bu inadın sonunda başarılı olacaksın. Şuradaki tekneyi görüyor musun? Teknenin üstünde iki kişi var. Miras konusu. Evet. Bence bu miras konusu. Ay inşallah hadi bu ayın sonuna kadar çözülecek diyelim de çözülsün ya. Bizimki de çözülsün. Bak şurada bir dokuz rakamı var. Bence demek ki dokuzuncu dokuzuncu ay. dokuzuncu ay bu ay değil mi? Tamam, bu ayın içinde inşallah çözülecek.
Allah duydu. <laughs> Şimdi burada bir adam var. Elinde bir kağıt, kalem bir şey yazıyor. Yani bu bir postacı gibi belki de. Yani sana mesela bu seninle alakalı olmak zorunda değil. Ya bu binada şöyle şöyle birisi oturuyor mu falan gibi bir kağıt getirmiş, onun kapısına falan asacak gibi görünüyor. Sana da gelmiş olabilir ama sana gelmediyse böyle bir şey yaşayabilirsin. Ay çok kalabalıklardasın, çok karışık çıkmış, kafa karışıklıkların var. Hayatın da birazcık karışık, şöyle biraz karışık. Yani kendini mutlu hissetmiyorsun, huzurlu hissetmiyorsun. E nasıl davranacağını bilemiyorsun gibi. Hadi şunları da yapalım da soru cevap. <clears throat> Şimdi diyor ki bu askıda kalmış konular var ya, bu eski meseleler. İşte bu ay içerisinde tekrardan bir gündeme gelecek. Herkes böyle bir eteğindeki taşları falan dökecek. Sen bunu dedin, sen bunu yaptın, sen şöyle dedin, sen böyle dedin. Bunu buraya koyayım da sizin de nazarlarınız alsın. Sen şöyle ettin, sen böyle dedin, sen de şöylesin, sen de böylesin. Buradaki, burada diyor ki eteklerdeki taşlar dökülecek. Ardından ne olacaksa olacak, yeni başlangıçlar yapılacak diyor. Yalnız bu olacak şey seni birazcık bir tık üzebilir. Aşırı derecede duygusallık var diyor. İş, para, kariyer konularında daha güzel bir zamanın içerisine giriyorsun. Azıcık sabret diyor. İletişim, yani böyle iletişim konularında. Şimdi diyor ki hayatındaki insanlarla sürekli bir mücadele halindesin. Neyle? Yani hem böyle e, gerçek mücadeleler, kavgalar, tartışmalar. Çünkü aranızda düzgün iletişim kuramıyorsunuz diyor ve bu konular seni hırslandırıyor diyor. Ancak sen gerçekleri görürsen, gerçekleri görerek ilerlersen yaşadığın kaotik durumlardan, ne bileyim böyle aileyle ilgili kavgalar, tartışmalar varsa, patronlarla aranda problemler varsa bunların hepsinden özgürleşeceksin. İlişkilerinde, ortaklıklarında artık dengeye gelmeye başlıyorsun. Hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Evet diyor ki çok çalışacaksın diyor. Çok çalışacağın ama çok kazanacağın zamanların içerisindesin. Bir kere çok fazla güçleneceksin. Zaten maneviyatın falan yüksek diyor. Burada diyor ki ilahi sistem tarafından korunuyorsun ve hayat sana istediğin düzeni yavaş yavaş da getirmeye başlıyor. Hadi soru cevap. <clears throat> Haydi bakalım soru cevaplarımıza başlayalım.
Tersten başlasak şöyle, neredeydi bizim soru cevaplar? <clears throat> Şuradan başlayalım. Şimdi TikTok'ta zamanımız az ya, oradaki sorulardan başlayalım. Şimdi evet, benimle çalışmaya hazır mısın? Burcu Demir demiş ki beklediğim yüklü para. Beklediği bir yüklü para varmış. Bu para gelecek mi? Ay çok üzgünüm ama gelmeyebilir diyor. Gülcan Akdoğan demiş ki eşimin iş hayatı düzene girecek mi? Evet girecek. Peki ne zamandan itibaren Gül, Gülcan'ın eşinin iş hayatı düzene girecek? Ekim ayından itibaren girecek. Ben Melek demiş, dileklerim kabul olacak mı? Evet kabul olacak. Giresun kızı demiş ki belli ki Allah'a inanan birisin. Fal bakmanın da günah olduğunu bilmiyor musun? E, dinlemenin de günah olduğunu bilmiyor musun? Ayrıca dinlemek zorunda değilsin. E, ya ne kadar saçma ya. Tamam günahsa dinleme kardeşim. Günahsa günahı bana, sana mı düştü sorgulaması? Sen niye bana, sen madem bu kadar dindarsın, niye bana Allah'ın soracağı soruları soruyorsun? Tamam dinlemeyin. Ben engelleme, engelleyeceğim bu, e, bu kişiyi engelleyeceğim. Çünkü ben böyle saçma sorulardan artık sıkıldım. O zaman dinlemeyeceksin. Olacak bitecek. Günahsa senin burada ne işin var? Sen de demek ki günahkarsın tıpkı benim gibi. Rukiye Öztürk. Eşim miras hakkıyla eşim miras hakkıyla Samsun'dan ev alabilecek mi? Evet alacak. iki bin yirmi beşte alır mı? iki bin yirmi altı yılında alacak diyor. Ben Zekiye, oğlumun bu ayın on birinde mahkemesi var. Peki bu mahkeme olumlu bir şekilde sonuçlanacak. Evet. Eda Tuncel demiş ki kızımın beş Ekim'de mahkemesi var. Kazanacak mı? Evet kazanacak. Ben Sıla, kocamla ayrılacak mıyız? Yani ayrılmak düşünüyorsan evet ayrılacaksınız. Ben Nuray, erkek kardeşim bu sene evlenecek mi? Erkek kardeş bu sene evet evlenecek. Peki ne zaman evlenir? Erkek kardeşi Nuray'ın bu sene hangi ayda evlilik yoluna evlilik yoluna girecek diyelim. Yani böyle Aralık ayı gibi ne denir? <laughs> Başını bağlamaya başlayacaksınız. Meral demiş ki avukat karşı tarafa mı döndü? Aracı karşı tarafa mı? Ya bak karşı tarafa mı döndü derken şimdi aracı diyorsunuz. Aracı ya da uzlaştırmacı mı diyorsunuz? <clears throat> Uzlaştırmacı ne yapacak? Sizi uzlaştırmaya çalışacak. Yani evet mahkeme diyor ki mahkeme benim lehime mi son? Mahkeme evet sizin lehinize sonuçlanacak. Güler Çankaya demiş ki kızım direksiyon sınavını geçer mi? Evet geçer. Kenan, şimdi bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani oldu ola ki ilk sınavda kaldı, tamam mı? Ee, böyle insanlar tanıyorum da o yüzden söylüyorum. Ola ki ilk sınavda kaldı. Hemen tamam sen ilk sınav, sen kaldın, bundan sonra artık gitmeyeceksin falan yapmayın. Bırakın sonuna kadar gitsin. Birincide kazanamazsa ikincide kazanır. İkincide olmazsa üçüncüde olur. Dünyanın sonu değil.
Ama hemen hevesleri kırmayın. Hemen ümidini kaybetmesine izin vermeyin. Kenan İna, İmanç. Maaşlarımdan neza, neza pars. Ne demek bu şimdi? Maaşlarından neza pars. Ben şimdi bunu ne diye soracağım? Yani ne demek ki yani maaşlarımdan ne zaman paramı... Bak ben bunu böyle yazmışsınız. Ben bunu bilerek yazdım. Sonra bakmadı, okumadı demeyin. <clears throat> Ben bunu anlamadım. Anlamadım soruyu nasıl sorayım arkadaşım? Erik gözlüm demiş. Adınızı yazmamışsınız. Yazın adınızı. Gene de soracağım ama. Eylül ayında evliliğim olacak mı? Hayır, olmayacak. Ben Suna, benim durumum iyi olacak mı? Evet, iyi olacak. Ebru demiş ki eşimin konuştuğu bir bayan var mı? Şimdi dışarıda herkesle konuşuyor olabilirler ama özel bir bayan yok. Zöhre Navruzova demiş ki Leman sevdiğimle aramızdan çıkacak mı? Hayır, Leman çıkmıyor aradan. Sevdiğim benimle iletişime geçecek mi? İletişime geçer. Ayşe Kaya demiş ki kızım Gamze Merve, Gamze Merve bu yıl evlenecek mi? iki bin yirmi beşte evlenecek mi Gamze Merve? iki bin yirmi altıda evlenecek diyor. Hmm, Ayşe Hanım. Ben Zehra demiş oğlum Hakan cezaevinden yakında çıkacak mı? Evet çıkacak. iki bin yirmi beş yılı içerisinde çıkar, çıkar diyor. <clears throat> Eşim Rüstem beni gerçekten seviyor mu? Değer veriyor. Evet seviyor da değer veriyor da. En güzeli değer görmek. Peri Mehmet de demiş ki oğlumun suçsuz olduğu kanıtlanacak mı? Evet kanıtlanacak. Ayşe F N D K sigortalı işe girebilecek miyim? Bu iki bin yirmi beşte girer mi? Evet, ne zaman girer sigortalı işe Ayşe? Ayşe Ekim ayında girer sigortalı işe diyor. Ev alabilecek miyim demiş. Evet alabilecek. Evi iki bin yirmi beşte alır mı? iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi gibi alır diyor. Gerçek aşkı bulabilecek mi? Bulacak. iki bin yirmi beşte bulur gerçek aşkı diyor. Ee, Emine Çelebi demiş ki oturduğum ev benim olacak mı? Olacak. Sevim Özcan demiş ki aklımda yapmak istediğim bir şey var. Yapsam iyi olur mu? Evet yapsan iyi olur. Onun için hayırlı mı? Evet hayırlı. Ben Ayşegül ne zaman işe başlayacağım? Ayşegül iki bin yirmi beşte işe başlayacak. Ayşegül ne zaman işe başlayacak? Ayşegül Eylül sonu Ekim başı gibi işe başlayacak. Hatun Altun. Sevgi araba alacak mı? Evet alacak. Sevgi iki bin yirmi beşte alacak mı arabayı? Ne zaman alacak? Kasım ayı gibi alır diyor. E, Kasım'a kadar diyelim daha doğrusu. Ben Aynur'a Raya altınları verecek mi? Raya altınları verecek mi? Bu iki bin yirmi beş yılı bitmeden altınları verecek diyor. Oğlum Rauf iki bin yirmi beşte evlenir mi? iki bin yirmi altıda evlenecek Rauf. Anonim Pes, oğlum işe girecek mi? Evet girecek. Oğlu işe ne zaman girecek? Oğlu işe Ekim ayında girecek.
Melek Kumsal, her şey gönlümce olacak mı? Olacak. Eşimle ayrılık var mı? Ayrılık var. Her şey yoluna girecek mi evlilikle alakalı? Üzgünüm, evlilikle ilgili yoluna girmeyebilir. Gülfidan demiş ki Ankara'da ev aldım, hayırlı olsun, güle güle oturun. Oraya atamamı istesem benim için iyi olur mu? Evet olur. İstanbul'daki evimi de satıp çocuklarıma ev almak istiyoruz. İstanbul'u evdeki evi satsam bizim için hem çok hayırlı olur. İstanbul'daki evi satın, sizin için gerçekten hayırlı olur. Samsun'dan ev almak istiyorum. Benim için iyi mi? İyi. Peki emeklim görünüyor mu? iki bin yirmi beşte emekli olur mu? iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi yedi gibi emekli olur. Peki e, Gülfidan Hanım'ın eşi iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda Gülfidan'ın eşi emekli olur diyor. iki bin yirmi altı artık ne zaman, yani Mayıs, Haziran o aylarda olur diyor. Hani Hanife'nin dosyası istinafa gidecek mi? Gidecek. Benim ve ailemin yüzümüz artık gülecek mi demiş. Gülecek. Gamze demiş ki kardeşlerim ve ben cezaevine girmeden mahkemelerden kurtulabilecek miyiz? Kurtulacaksınız. Başka? Seybe Dilsizoğlu, o kadar bunalımda, o kadar sıkıntıdayım ki kurtulacak mıyım? Kurtulacaksın bacım, bacım. Herkes şimdi bu halde. Herkes bunalımda, herkes sıkıntıda. Beni görseniz patlamak üzereyim. Yani herkesle kavga edesim, herkese sataşım, sataşasım var. Dün çıktım. <laughs> Dün çıktım. Ee, park yerindeki herkesle kavga ettim. Buraya bir daha kimse arabasını çekmeyecek diye. Hiç yapma, yaptığım şeyler değildir. Ama bir tane, yani şimdi bir tane saygısız gelmiş, tamam mı? Diyorum ki hanımefendi diyorum, siz arabanızı niye buraya bırakıyorsunuz diyorum. Aa, kız birdenbire bir saldırdı. Sana mı soracağız bilmem ne falan. Tabii bana soracaksın dedim. Binanın yöneticisi benim, bana soracaksın dedim. Bu binada herkes izin veriyor da sana ne oluyor falan yaptı. Kim izin veriyor göster bana dedim. Tabii gösteremiyor çünkü kimse izin vermiyor. Çünkü millet bana geliyor diyor ki buraya bir demir yaptırın, bir şey yaptırın, biz arabalarımızı koyamıyoruz. Buna da izin veriyormuşlar, bak bak bak. Neyse ondan sonra biraz böyle kendi kendine benimle bir savaştı, dövüş etti falan. Sonra bindi arabaya, bastı gitti, bir şeyler, bir hareketler bilmem neler. Bak sonra ailecenek gel, aşağı inmişler, tamam mı? Park yerinde. Ben duymadım, komşular duymuş. Park yerinde bağırıyormuşlar, küfürler ediyormuşlar bilmem. Böyle bir saçmalık var mı ya? Bizim şimdi başka bir araç başka bir binanın önüne park yapabilir mi? Bu yasak değil mi kardeşim? Sonra diyorum ki bak niye şu karşıdaki binaya koymuyorsun diyorum. Diyor ki onlar kızıyor. Ha, onlar kızıyor da biz adam değil miyiz? O zaman biz de kızıyoruz.
Aa, sonra bana diyor ki kör müsün diyor, bizim binanın önünde yer mi var? Ama bu benim sorunum değil ki dedim. Bu benim sorunum mu? Ay saçma saçma insanlar var ya. Şu deminki fal bakmak günah diyen gibi. Ya günahsa dinleme kardeşim. Ne işin var ki senin böyle? Burası fal sayfası. Burası müzik eğlence programı mı? Fal sayfası. E bilerek gelmişsin. Üf, neyse ya. Bunalımlıyım ya. Herkesi bunaltmayacağım. Tamam. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi sakın ha unutmayın. Kanalı beğenmeseniz bile sokak hayvanlarını unutmayın. Tamam mı? Sizi seviyorum. Hoşça kalın.